Solda. Bir daha geldi.
Başladı
Yiyelim.
Vallahi ne bileyim yani biz dayanamadık. Bir müddet de, bir müddet de sesi aradık nereden geldiğini.
Siz sesi mi duydunuz? Ha, sesi duydunuz ha.
Çünkü aşağıdan giriş yok, üstten giriş yok. Ha. Şimdi dikkat edin de kaçırmayalım burada.
Hmm.
<laughs> Hayır, merdiven tutsa.
Dur abi.
Ay. Ay,
Bırakma bırakma bırakma.
Ka- kaçar kaçar.
Kaçar.
Yakalanmasın. <laughs>
Su yok değil mi yanımızda?
Suyumuz yok.
Tamam. Tamam tamam hacı. Kalbin çıkmasın dur. Sahibi kimdi bunun?
Geliyor bak.